Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Robloxian High School oynuyoruz Roblox'ta. Size tüm karakterlerimi bu videoda tanıtacağım. Teker teker en baştan başlayıp hepsini teker teker kapatacağım. Yani göstereceğim. Sonra da isterseniz bunları size satabilirim. İlk, en baştan başlıyorum. Bu Darth Vader arkadaşlar. Benim ilk karakterim. Daha aslında eski karakterler vardı. Onları sildim. Sonra Venom var. Bu en sevmediklerimden birisi. Sonra Eddie Brock'la Venom var. Filmden yani. Carnage. Aslında benim daha fazla Marvel karakterim olduğunu söyleyebilirim. Tamam, yüklendi. Bu Black Panther. Bu Doktor Octopus arkadaşlar. No Way Home filminden. Spider-Man No Way Home filminden. Bu Anakin Skywalker Star Wars'tan. Revenge of Sith filminden de bu da. Yani Sith'lerin intikamı filmindeki karakter. Doctor Strange. Bu, bunun da en sevdiklerimden birisidir. Bayağı uğraşmıştım. Electro yine No Way Home karakterimdir. Aslında bunların animasyonları da var. Size birazdan göstereceğim. Mesela bu uçuyor. Roblox'ta e, animasyonlar olduğunu herkes bilir. Bu arada siz de buradan e, karakterler yapabiliyorsunuz. Aslında bu oyun gerçekten çok güzel bir role play oyunu. Yani R P oyunu. Bayağı güzel bir oyun. Size tavsiye ederim. Eğer Roblox oynuyorsanız bence bu oyuna da girmelisiniz. E, zaten normalde karakterli yapmak ücretli. Robux gerekiyor. Ama burada Robux'a ihtiyacınız yok. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Tek sıkıntınız, hemen göstereyim onu da. Mesela buraya bir şapkayı içe aktarmak istiyorsunuz. Ama onu Robux'la dört yüz elliye yok iki yüz doksan beş Robux'a satın alacaksınız. Ve bunların rengini buradan değiştirebiliyorsunuz. Buradan da dokusunu böyle değiştirebilirsiniz aslında. Yani bayağı güzel özellikler var. Biz devam edelim. Lizard No Way Home. Bu Ant-Man. En kolay yaptıklarımdan birisi. Sonic. Siz buna bakmayın bile. En sevmediğim karakter budur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. En sevmediğim bu. Bu buna Sonic mi dersin, çöp mü dersin yani. Night Monkey. Bu da Spider-Man Evden Uzakta yani Far From Home filminden.
Bunu da yapmıştım. Homemade Suit. Bu e, iki tane filmde vardı. Far From Home ve e, Homecoming. Yani evden uzakta ve eve dönüş filmlerinde vardı bu karakter. Yani bu Spider-Man kostümü. Bu Peter Parker. Yine çok sevdiklerimden diyemem yani. Bunu kardeşim için yaptım. Polis. Ee, No Way Home'daki son Spider-Man'in son sahnesindeki film. Yani karakter. Son kostüm. Obi-Wan Kenobi. Kylo Ren. No Way Home. Green Goblin. Buna bayağı uğraştım ve en sevdiklerimden birisidir. No Way Home filmini de çok severim kendisinde. Integrated Suit yine No Way Home filminden. Başkalarının karakterini de alıp burada gösteriyorum. Mesela burada benim aldıklarım şeyler var. Başkalarının karakterinin kodunu alıp parayla satın alabiliyorsunuz ya da bedavaya da satın alabiliyorsunuz. Tabii kim kaç liraya satacaksa, yani lira dedim. Kaç coin'e satacaksa o coin'e satıyor ya da ücretsiz de satabiliyor isterse. Bu Iron Spider. Kaldığımız yerden devam edelim. Lizard'ın başka bir versiyonu. Çok sevdiğimi söyleyemem yani. Buna göre bunu daha az seviyorum yani. Peter Parker yüzü olmayınca daha iyi gibi geldi bana. O yüzden yüzünü yapmadım bilerek. Çünkü Peter Parker'a uygun bir yüz bulamamıştım. Tobey Maguire, klasik Spider-Man. Bunu bilenler bilir. Mysterio, bu da Far From Home filminden ama sevdiğim bir Mysterio olduğunu söyleyemem. Andrew Garfield, üç Spider-Man aktöründen birisi. Ghost Rider. Bunu neden e, kafasında ateş olduğu, olmadığını sorarsanız hemen onu göstereceğim. Size hemen göstereyim. Buradan bilime ışınlanacağım. Bakın size alev göstereceğim. Alev. Petek ve buz küplerinden oluşuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Petek. Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Raftan mı? Raftan bir malzeme diyor. Madde ekle. Buz küpleri. Madde ekle. Doğru reçete dedi. Şimdi bunu biraz bekliyorum. Oldu. İnşallah yanlış. Yanlış mı? Yok. Süper zıplamayı yaptım. Yanlış. O zaman şöyle madde. Zümrüt. Petek ekle. Ben şeyi kapatayım bu arada. Bunu kapatayım. Hı. Daha rahat oldu. Bu, so- bu da soru işareti oldu ya. Bir dakika, yapamadım arkadaşlar. Ne, neden böyle oldu? Bunu, bu da benim sevdiğim bir şey değil. Bu da, bununla da slime yapıyorsunuz. Bunu atıyorsunuz sonra. Yanlış hatırlamıyorsam şu ikisi olacak. İnşallah artık havaya uçtuk. Geçersiz tarif diyor. O zaman şöyle yapacağım. Ee, ya alev yapıyordum ben kafama. Onu unuttum. Nasıl yapılıyordu o? Şununla kömür. Hadi. O doğru reçete dedi. İnşallah artık dediğim şey çıkar. Hı-hı. Hadi. Evet. Bakın. Bilerek kafasına alev yapmadım. Çünkü buradan istersem Ghost Rider'ımı gerçekçi alevle şey yapabiliyorum. Tamam, biz karakterlere devam edelim. Darth Maul. Star Wars serisinden Darth Maul yapan ilk kişi olabilirim. Ee, Robloxian High School oyununda. Çünkü kimse <laughs> Star Wars eskilerini sevmiyor. Kurabiye Adam. Bunu kardeşime yaptım. Bu Sandman yani Kum Adam. Bu da No Way Home filminden. Hulk. Çok sevdiğimi söyleyemem. Eh yani. Bu Kaptan Amerika. Ee, bir dakika, bu değildi. Bu Thanos başka bir amaçla yapmıştım. Ama bu gerçek Thanos'un bu. Ultron. En acıklı sahneyi karakteri bu. Iron Man'in öldüğü sahne. Bu Thanos'un Endgame versiyonu. Bu da hem kaslı versiyon hem de eldiveni olan şekli. Ama şu ikisinin arasındaki farkı tam olarak anlamadım ama. <clears throat> Miles Morales. Bu arada şu az önceki şeyi boş verin. Daha az önce birazdan daha güzelini göstereceğim size. Bunun kim olduğunu sorarsanız boş verin. Hı. Bu Thanos büyük versiyonu. Daha büyük bir Thanos bu diğerine göre. Fark ediliyordur. Recep İvedik. Onu da yaptım.
Hmm, hasar görmüş e, Peter Parker, Spider-Man yani. Thanos'un çizgi film yani <clears throat> çizgi romanlardaki hali. Ve bu bayağı güzel olmuştu. Ben bunu bayağı sevdim. Bu benim Venom'um arkadaşlar. Venom filminden. Thanos küp versiyon. Bu da kum adam. Doktor Octopus Spider-Man iki. Bu da fena değildir. Bunu da sevebilirim. Sevdiğim oldu yani. Onu da zaten niye yaptım? Sevdiğim bir karakter olduğu için. Bu Mark seksen beş Iron Man'i. Yani Endgame filminden. Bu Infinity War filminden. Yani Sonsuzluk Savaşı'ndan. Sonsuzluk Savaşı'ndan Kaptan Amerika, Thor. Bu da hem Sonsuzluk Savaşı'nda hem de Endgame yani son oyun filminin başında vardı bu kostümü. Sonic. Yine bunda çok iyi bir Sonic olduğunu söyleyemem. Bu başka bir Venom. Star-Lord. Drax. Başka bir Sonic. Süper versiyonu. Bu, bu, bunu seviyorum. Bu Miles Morales. Kaptan Amerika. İşte orijinal Kaptan Amerikan buydu arkadaşlar. Az öncekine bakmayın sakın. Aklınıza bile getirmeyin. Çok kötüydü az önceki, ben de biliyorum. <clears throat> Ama bu bayağı iyi bir Kaptan Amerika'ydı. Bunu videodan bakarak yaptım. Bu arkadaşlar Robloxian High School'un en iyi Vision karakteri. Marvel serisindeki Vision. Bilenler bilir. Emir. Evet. Hiç benzemediğini biliyorum. Bu benim. Bu da arkadaşımın karakteri. Kuzenimin karakteri. Bu Miles Morales'in başka bir karakteri. Spider-Man yani. İki dakika hemen. Bunu sonradan eklemiştim bu maskeyi. Buradan dediğim gibi de dekal değiştirebiliyoruz. Desen değiştirebiliyoruz yani. Buradan hemen seçeceğim onu. Miles Morales'i seçtim. Bunu buradan yapıştırıyorum. Büyü-, büyüttüm gözlerini. Daha iyi oldu bence. Sonra da çok aşağı indim. Güncellemeye basıp kaydet. Şu an şanslısınız ki şu anda oyunum Türkçe. Bazen İngilizce şekilde de oynamak zorunda kalıyorum. Ama hiçbir şey olmuyor. Bu Anakin.
Bu işte benim sevdiğim Mysterio bu. Benim en sevdiğim Mysterio bu. Hatta bakarsanız içindeki bir hava var gibi böyle değişiyor içi yani. O kadar uğraştım ki içi değişiyor. Bu Hulk. Daha, evet, bu daha güzel bir Hulk. Sonra Sonic. Ee, sevdiğim Sonic değil. Far From Home'dan Spider-Man. Ee, arkadaşlar. Ondan sonra bu karakter. Bu karakter arkadaşlar <clears throat> yazdığım, burada yazdığı gibi Far From Home filminden, yani Evden Uzakta filminden, Spider-Man Far From Home filminden. Bu da No Way Home filminden siyah ve altın Spider-Man. Bu, bu kıyafeti de sevmiştim. Bu e, şeyin Mysterio'nun şu illüzyon yapmadan hali, yani bulutsuz gibi olan hali. Yeşil gazlar olmadan hali. Bu da diğer Mysterio. Bu Quentin Beck, yani Mysterio'nun içindeki adam. <clears throat> Bu Hydro Man. Bu da Element canavar. İşte Far From Home filminden su canavarı. Nick Fury. Marvel izliyorsanız bunu kesinlikle biliyorsunuzdur. Bunu geçin. <clears throat> Bu Hulk Endgame. Aslında yüzünün böyle olmaması lazımdı çünkü taşları kullanırken çok acı çekti. Yanlış yapmışım biraz yüzünü. Doctor Strange'in No Way Home'daki hali. Bu Spider-Man'in maskesini çıkartmış hali. Ee, bu Hulk Avengers Endgame versiyonu. Ondan sonra arkadaşlar devam edelim. Peter Parker yine bu da maskesiz hal ama farklı bir kostümün. Bu <laughs> Thor Endgame şişman Fat Thor. Şişman Thor. Yani Batman. Batman'i de iyi yaptım ha. Killmonger. Bu şeyin düşmanı. Maskesinden de anlamışsınızdır. Black Panther'ın düşmanı. Iron Spider. Iron Spider böyle. Bu da bu benim en sevdiğim Iron Spider'lardan biri. Şuna bakalım. Bu Superman. Superman'i de bayağı uğraştım ve güzel bir Superman oldu.
Bunu geçelim. Çünkü bunu gereksiz yaptım. Bu evden uzakta. Yani yok. Eve dönüş yani. Homecoming filmindeki Spider-Man. Tom Holland yazmışım buraya. Maskesiz hali. Bu ne? Ee, simbiyot kostümü Spider-Man'in. Tobey Maguire simbiyot kostümü. Defender Strange. Bunu Doctor Strange Multiverse of Madness, yani Doctor Strange'in yeni filmi. Çoklu Evren Çılgınlığında filmindeki Doctor Defender Strange. Spider-Man'in farklı bir vücuttaki yap- yaptığım hali. Bunu geçin. Floppa arkadaşlar. Sonra şuna gelelim. Bu aralar Poppy Playtime seviyorum. O yüzden bu karakteri yaptım. Gayet güzel bence. Geçiyorum. Bir, bir ara babamı yapmıştım. O da böyle. Bu kardeşim yine hiç benzemedi biliyorum. Bu Ronaldo hiç benzemedi yine biliyorum. Bu arkadaşlar Poppy Playtime iki oyunundaki e, Kissy Missy. Bu Poppy Playtime birdeki Huggy Wuggy. Sonic evrenindeki Metal Sonic arkadaşlar. Buna bayağı uğraştım. Yani uğraşıldığı çok belli. Şunu söyleyeyim, başkasından aldım. Yine de bunu da satıyorum. Shadow. Bu videoda e, eğer sizin de hesabınız varsa ama satış yapmak istiyorsanız satış yapmayı da göstereceğim. Huggy Wuggy'nin mutlu ağız versiyonu. Eski oyun modlarındaki, eski oyunlardaki Sonic. Sonic. Tails klasik versiyon. Klasik Tails. Modern Tails yani büyük <clears throat> ileriki zamanlardaki. Klasik Sonic bu iyi değil. Bu da çok iyi sayılmaz yani. Bu Knuckles filmdeki. <clears throat> Tails yine Sonic iki filminden. Sonic, Sonic bir ve Sonic iki filminden. Modern Sonic. Yani oyunlardaki bildiğiniz normal Sonic bu. Bu da normal Knuckles. Bu da normal Tails işte. Modern diyor yani. Klasik eski zamanlardaki. Hmm.
Şu bunlar, bunlar neden burada bilmiyorum. Ben onu bir, bir de değiştirmiştim. Bu da insan görünümündeki Spider-Man arkadaşlar. İnsan görünümündeki Spider-Man. Upgraded Suit de var. Mommy Long Legs. Poppy Playtime ikiden. Bunu başkasından aldım. Bu başkasından bir YouTube videosunda izleyip de kopyalayıp yapıştırdığım Huggy Wuggy. İşime çok yaramadı. Bu da Huggy Wuggy'nin işte az önce gösterdiğim. Bu da yeşil el kullanan Poppy Playtime oyuncusu. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Ama ondan önce hemen size karakter paylaşmayı göstereceğim. Kimi mesela Huggy Wuggy'yi paylaşmayı deneyelim. Şuradan buna basıyorum. Bastığım yere. Bak ayarlar var. Böyle dişli. Onun altında bir şey var. Ona bastıktan sonra burası açılıyor. Ee, bir dakika. Gördünüz o saçma şeyi. Tekrar tıkladım. Bekliyorum. Tamam, geldi. Buradan off sale yaparsanız kimse alamıyor hiçbir zaman. Almalarını istiyorsanız buradan ya free, yani ücretsiz, arkadaşlarınıza ücretsiz verebilirsiniz. Clothing I D işte. Burası çok önemli arkadaşlar. Robux kazanmanın bu, bu videoda da bir Robux kazanma yöntemi vereyim. Clothing I D Here'a hemen göstereyim. Buraya geliyoruz. Sonra Avatar Shop. Bu benim internet Roblox'um. Yani, yani yan taraftan kullanıyorum. Sonra Clothing Shorts diyelim mesela. Clothing I D mesela. Shirt. Shirt ya da pants olacak arkadaşlar. Klasik ama klasik olmasını unutmayın, yoksa kabul edilmiyor. Şimdi biz buradan e, paralı bir şey istiyorum. Mesela ben bunu kaça satmak istiyorum? yedi Robux'a satmak istiyorum. istiyorum. Şimdi bunu aldım. Kopyala dedim. Sonra Huggy Wuggy'ye geldim. Tekrar bekleyelim biraz. Tamam, açıldı. Clothing I D Here'a bunu yapıştırırsam update dedim. Şimdi bir daha bakıyorum. Bakalım Robux'la satılabiliyor mu? Aa, işte bakın bu geldiğine göre artık Robux'la bunu satabiliyorsunuz. İsteyenler bu karakteri mesela örnek veriyorum, yedi Robux'a alabiliyor. Bu kodu da chat'e yazın. Sonra oradan alsınlar. Coin'le satmak istiyorsanız da şuradan bak bur burada gördüğün yere istediğin coin miktarını yaz. İnsanların hmm, onu üzerinde değişiklik yapmasını istiyorsan Can be edited tuşuna bas. İstersen ücretsiz yap, istersen Robux'a sat, istersen de coin'le. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve e, video için yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bu arada arkadaşlar hemen bir şey unuttum. Onu da söyleyeyim, sonra videoyu kapatalım, özür dilerim. Arkadaşlar bu arada bu, ben size bu kadar karakteri videoda gösterdim. Eğer istediğiniz bir karakter varsa onu e, hangisini istediğinizi yorumlara yazın. Ben de e, bir sonraki videomda yorumlara gelenleri tek tek e, gösteririm. Ve onların U R L'sini gösteririm. İstediğiniz fiyata da satarım size. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.